Burası ev. Gördüğünüz gibi bildiğiniz köyün içinden geçiyoruz. Ve karşı taraf Suriye ve Zindan Dara Antik Kenti'ne giriyoruz. Taşlara da dikkat edelim. Hı. Ve yavaş yavaş aşağı inelim ve oh my. Burası aslında su sarnıcı. Şöyle aşağı inelim. Yağmur sularını burada toplamışlar. Ve düşmanın kendi sularını zehirlemesini engellemişler. Burayı da, burayı bana da söyleyebilir misiniz rica etsem? Bana daha önceden biliyordum ama su sarnıcı olduğunu, işte zehirlenilmesin diye.
Su sarnıcı olarak, evet, su sarnıcı olarak geçiyor literatürde ama e, bir dönem zindan olarak da kullanıldığı söyleniyor.
Hı hı. Aha.
E, yani mahkumların buraya getirilip burada işkence yapılıp burada tutuldu.
Ben size çekebilir miyim?
Yok, beni çekmezseniz.
Tamam, peki sadece etrafı çekeyim, tamam.
Aynen e, tutulduğu söyleniyor. Dediğim gibi buraya çok fazla saldırılar olduğu için dönem içinde bu alanda birçok zaman el değiştirmiş ve kullanım amacı farklı E, şekilde de kullanılmış.
Hı hı. Hı hı.
Hem zindan olarak kullanılmış, atıl olduğu dönemde de e, su sarnıcı olarak kullanılmadığı dönemde de zindana dönüştürülmüş ve zindan olarak kullanılmış.
Hı hı. O su sarnıcı olduğu dönemlerde e, <clears throat> şimdi Suriye sınırındayız filan ya.
Evet.
Hani o dönemlerde yapılan savaşlarda e, suları zehirlenmesin diye, değil mi?
Evet. Evet.
Yağmur sularını buraya toplamış yaşayanlar.
Şöyle yukarıda bir yukarıda bir damıtma, filtreleme sistemi var orada.
Bunun üstünde mi?
O ileride köyün arka tarafında baraj sistemi gibi işte.
Hı hı. Hı hı.
Su orada temizleniyordu. Ondan sonra temiz haliyle bu yani kesin e, emin olduktan sonra o suyun temizliğinden o şekilde bu galerilere depolanıyordu.
Hı hı.
Sonra halkın hizmetine.
Tahminen ta tepeye kadar mıydı eğer düşünürsek?
Hemen hemen tabii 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 hemen hemen tepeye kadar kullanılıyor.
Ama çok...
Şu delikleri görüyorsunuz zaten yukarıda. Hı hı.
Evet, a, oradan öyle aşağıya sızıyor, şu deliklerden aşağı sızıyor.
Evet. Ha, sular evet oradan sızdırılıyordu. Ee, Melisa Hanım,
Hangi dönem oldu biliyor muyuz, hangi dönem?
su, şimdi buranın yapılışı normalde milattan önce üç yüz otuzlu yıllara dayanıyor.
üç yüz otuzlu yıllar.
Persler tarafından.
O zaman biraz İskender dönemine de geliyoruz değil mi?
Evet, İskender'le Pers Savaşı burada yapıldı zaten.
Direkt İskender. O Darius, bu Darius mu?
O Darius, bu Darius. Üçüncü Darius.
Ben şimdi arabada gelirken dedim ki Dara adını Darius'tan alıyor ama kaçıncı Darius'tan alıyor?
Pers kralı. Evet.
Acaba İskender'le...
Üçüncü Darius'tan alıyor ama iki rivayet var. Dara'nın bir e, anlamı da yerel halkın burası dönemin en önemli ticaret noktalarından da biriydi.
Hı hı.
Çok güçlü bir şehirdi, çok güçlü bir kentti.
Hı hı.
O yüzden varlıklı anlamına gelen Farsçadan gelen Dara kelimesinin e, oradan türetildiği söyleniyor.
Kullanıyorlar.
Ama bir tarafta Darius, üçüncü Darius burada öldürüldüğü için buraya yerel halk Dara.
Burada derken bu köyde mi ya da bu etrafta mı?
Bu köy aynı bu alanda, bu alanda yani.
Bu alanda İskender'le savaşıyor ve burada kaçıyor biliyorsunuz, gidiyor bir yerlerde ölüyor filan.
Evet. Aynen. Evet. Sonra evet ölüyor. Sonra e, İskender onu kendi imparatorluğuna gönderiyor. Orada gömün diyor. Gerçek bir kral gibi gömün diyor. O alan bu alan işte. Darius'un öldürüldüğü alan.
O alan bu. Ama tam ne, neresi olduğunu bilmiyoruz ama şey olarak bu alan.
Burası değil tabii. Savaş bu alan dört buçuk kilometrelik bir alan burası. dört buçuk kilo, dört dört buçuk kilometrelik surlarla çevrili bir şehirdi burası.
Hı hı. Buranın herhangi bir yerinde.
Evet, o alanın içinde yapıldı.
Evet, İskender'le Darius'un, üçüncü Darius'un savaşının olduğu, o en büyük savaşın olduğu yer burası.
Hı hı. Evet, savaştığı olduğu, evet.
Çok güzel.
Evet, Dara Antik Kenti.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ne demek?
Soracağım, bir şey soracağım sadece.
Ağzınıza sağlık.
Şurada bir delik var. O delikten de başka bir yere gidiyor. Gördünüz mü?
Geçit alanları var buradan. Yani çoğunu kapatmışlar ama
Ha evet, oradan insanlar geçiyor muymuş?
Neresi? Neresi?
ya bence oradan genel daha çok şeyler geçiyor. O dönemde. Yani o dönemin memurları işte şimdi hapishanede çalışan memurları gibi oralardan o, o şekilde kullanıldığı söyleniyor veya yemek de verilebiliyor oradan.
Bir şey daha söyleyebilir miyim?
Mahkumlar. Tabii.
Şimdi biz buradan çıktıktan sonra bir de mezarları gezeceğiz.
Aha, nekropol alanı.
Başka gezilecek bir yer var mı?
Köyün çevresini gezebilirsiniz ama en önemli yerleri nekropoller.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz ışığı tutabilir misiniz?
Eyvallah.
Şöyle bakalım. Bir dakika. Hmm, çok enteresan. Hmm. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Gerçekten çok güzel. Buraya inmesi kolay da çok yüksek. Şimdi burada bunun çıkışı var. <coughs> Hasta halimizle. Hadi bakalım. İnsanlar neler yaşamış. Mühendislik harikası ve ötesi.
Gözün kesiyor mu inme? He? Gel bak, gözün kesiyorsa ineriz. Gözün kesmiyorsa valla inmesi rahat.